Nilüfer Belediyesi tarafından Kültür Mahallesi'ne yeni bir kapalı pazar alanı yapıldı. Ayrıca bölgedeki muhtarlık binası da yenilendi. Yeni yapılan kapalı pazar alanının yedi gün yirmi dört saat hizmet vermesi amaçlanıyor. Kapalı pazar alanı için açılış töreni düzenlenirken törene katılan isimlerden Mudanya Belediye Başkanı Deniz Dalgıç konuşma gerçekleştirdi. Alanın her gün kullanılması gerektiğini söyledi.
Böyle pazar yerleri, alışveriş meydanları gerçekten toplumun bir araya geldiği, sosyalleştiği, tanıştığı, sorunlarını tartıştığı yerler olmuştur tarih boyunca. Burada da başkanımız ve ekibi gerçekten çok güzel bir yer yapmışlar. Burada benim bir tek ilave etmek istediğim şey şudur. Çok büyük yatırımlar bunlar, çok büyük paralar harcanarak yapılıyor. Bu tür yerlerin haftada bir gün kullanılan yerler olmaması gerekir. O yüzden de kültür mahallemize sevgili muhtarım çok görev düşüyor. Buranın daha sık, daha çok kullanılabilmesi için projeleriniz vardır. Yoksa da başkanımız ve ekibi zaten yapacaktır. Ben hepinize hayırlı olsun. Ee, güle güle kullanın. Esnafımıza da bol bereket getirmesini diliyorum. Sizin de e, muhtarlık yapınızın da siz de onu da güle güle kullanın. Başkanım çok teşekkür ederiz bütün Kültür Mahallesi ve Nilüfer e, halkı adına.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mustafa Orkun Gazioğlu, pazar alanlarında sosyal yaşamın da canlandığına dikkat çekti.
Bugün hem ilçemiz hem de vatandaşlarımız adına son derece anlamlı bir buluşmada bir araya gelmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Çünkü burada sadece bir pazar yeri değil, esnafımızın daha sağlıklı ve güvenli koşullarda ticaret yapabileceği, vatandaşlarımızın huzurla alışveriş yapabileceği modern bir yaşam alanını hizmete açıyoruz. Kapalı pazar alanımız yalnızca alışveriş yapılan bir mekan değil, aynı zamanda sosyal yaşamın canlandığı, komşuluk ilişkilerinin güçlendiği, üreticiyle tüketicinin doğrudan buluştuğu bir merkez olacak. Bu projeyle hem yazın sıcağından hem kışın yağmurundan, rüzgarından etkilenmeyen, temizlik, güvenlik ve ulaşım bakımından kolaylıklar sunan, çevreye duyarlı, sürdürülebilir bir altyapıya sahip bir pazar yerini hep birlikte hayata geçiriyoruz.
Nilüfer Belediye Başkanı Şadi Özdemir, tesisin bir tek pazar alanı olarak kullanılmayacağını belirtti. Özdemir, tesisin otopark gibi farklı görevleri de üstleneceğini ifade etti.
Yaklaşık bir buçuk yıl önce temelini attığımız, iki yıla yakın bir zaman önce temelini attığımız, beş yüz seksen günde tamamladığımız bu değerli tesis sadece bir pazar alanı olmaktan öte başka şeyleri de içeren, burada yaşam alanı şekline çevirmeye çalıştığımız bir mekan oluştu. Burada tabii ki Sağlıklı alışverişler, hijyenik ortamlar, güvenli ortamlarda alışverişlerle birlikte biz pazar alanlarını biraz daha yaşam alanına çevirmek istiyoruz. Buralarda destekleyeceğiz, daha bunları geliştireceğiz. Arkadaşlarımız çalışıyor. Çocuklarıyla birlikte gelen hanımefendilerim burada alışverişini yaparken çocukların da kaliteli vakit geçireceği mekanizmalar hazırlıyoruz. Hemen üst katımızda yine kıymetli bir ortam yarattık. Akşamları istiyoruz ki oralar buluşma noktası olsun. Tabii perşembe günleri pazar kuruluyor burada. Esnafımız, halkımız yağmur çamur demeden böyle keyifle gelip alışverişlerini yapabilecek güvenli, hijyenik ortamlarda. Pazarın kurulmadığı günlerde de hem otopark olarak hem de diğer aktivitelerle bu konuların burada vakit geçirilecek alanlar oluşturmak çalışmalarını sürdüreceğiz.